Aslan Burcu kadınlarına ve Aslan Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Bu haftadan birazcık haber almak istiyorum ve kartlarıma danışacağım. Bakalım Aslan Burcu kadınları ve Aslan Burcu erkekleri için neler söyleyecekler. Sevgili Aslan Burcu kadınlarının yorumlaması bittikten sonra aşk hayatı, finansınızla ilgili gelişmeler, kariyer çizginiz, hayat statünüz ve bunun gidişatıyla ilgili olan bölümden sonra aile, akraba, arkadaşlarla ilgili Mayıs ayında neler yaşanacak? Kartlarıma sorular soracağım. Ve bunların cevaplarını isteyeceğim. Kartların yorumlamasını yapacağım. Daha sonra kartlarımı tekrar karıştıracağım. Ve Aslan Burcu erkekleriyle devam edeceğim. Ve videoyu sonlandıracağım. Aslan Burcu erkekleri için de aynı soruları soracağım. Bakalım neler olacak bu hafta, neler neler bekliyor bize. Sevgili Aslan Burcu kadınları ve Aslan Burcu erkekleri, yorumlamama şimdiki zaman ve gelecek zaman olarak bakıyorum. Şimdiki zaman şu anda şu dakikalarda videoyu izlediğiniz süreç ve yarına, haftaya yansıyacak zaman, gelecek zaman olarak e, bakımımı gerçekleştiriyorum. Aslan Burcu kadınları Mayıs ayının ilk haftası için kartlarımı karıştırdım. Aslan Burcu kadınları Mayıs ayının ilk haftası için kartlarımı kestim ve Aslan Burcu kadınlarının şimdiki zamanda şu anki duygularını öğrenmek istiyorum. Finansıyla ilgili gelişmeler ve akraba aile ilişkilerindeki oluşacak durumlar, olaylar, şu an neler oluşmuş olaylar ve olacaklardan haberdar olmak istiyorum. Şöyle bir bakalım. Hayatınızda yeni bir süreç, yeni bir aşk, yeni bir durum olmamakla birlikte şu anki zamanda bazı gerçekler gün yüzüne çıkmış. Beyefendinin bilmediğiniz bir yalanı, gerçeği, yalan demeyelim aslında, bir gerçek vardı ve bu siz gerçeği daha yeni öğrendiniz. Ve bununla ilgili araştırma yapıyorsunuz ya da geçmişte yaşanan bir takım durumların peşi ardına giden bir zaman sürecinden geçen Aslan Burcu kadınlarının enerjisinden bahsediyor. Şu biraz önce ee, yani yorumlamama başlamadan önce şu an kartları seçen benim, yorumlayan benim ve e, size sunum yapan ben olduğum için kartlara bakmadan önce ya boynuma bir haç asacağım ve kötü enerjilere karşı o haçı tutup kötü ruhları kovacağım diye kendi kendime espri yapmıştım. Ve şu an bu kadının boynundaki haçı görüyor musunuz? Bu bir Azize kartı ve boynunda bir haç taşıyor. Ah, sanki böyle kötü enerjiler ilişkinize toplanmış ve bu ilişkinize toplanan kötü enerjiler, kötü duygular e, kötü düşünceleri bir an önce böyle def etmek, başınızdan atmak ya da bunun gerçeklik boyutunu öğrenmek üzere harekete geçtiğiniz bir süreçse bu sürecin sonucunda bir ayrılık, bir yalnız kalma, bir araştığınız şey neyse bunun akabinde bir üzüntü yaşıyorsunuz. Bir hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. Umarım ki araştırdığınız şey sizin üzüleceğiniz şey olmaz ve ya ben nasıl böyle bir eşeklik ettim, yanlış anladım diyerek kendi kendinize vicdanen mahcubiyetliğin vermiş olduğu bir üzüntü olur bu. Yalnızlık olur. Duygulara e, duygusuz bakmak olur. Bir hayal kırıklığı var ilişkinizde. Yani siz evleneceğiz, yuva kuracağız, geleceğe yönelik aile planlaması yapar iken beyefendinin size bu durumdaki duygulara cevap veremeyişi, bir hayal kırıklığın ve beklentilerin istediğiniz gibi gitmeyişi. Mayıs ayının ilk haftasında bu süreç size yansıyor. Bu sürecin yansımasından dolayı ama şöyle yansımasından dolayı biraz üzüntü yaşıyormuşsunuz. Meslek yaşantınız ve finansınızla ilgili gelişmelere bakacak olursak şu an kadroda olduğunuz ya da e, kira aldığınız veya emekli olduğunuz sabite bağlanmış bir paranın döngüsüyle ilgili, gelir varlıklarınızla ilgili olan sürecin tabii ki e, harcamalarınız ve geliriniz hususunda planlamalar yaptığınız, ona göre hayatınızı projelendirdiğiniz, belki de yatırımsal olarak karar verdiğiniz ve bu yatırımlar doğrultusunda kalan bütçeyle e, hayatınızı şekillendirdiğiniz ama mutlu olduğunuz ve sürekli hayatınızda e, güzel bir yatırımın keyfini çıkardığınız Mayıs ayının ilk haftasından bahsediliyor. Uzun vadeli çalışılmışlıktan sonra gelen bir emeklilikten bahsediliyor. Uzun vadeli ya da kısa vadeli ama bu sürekliliği olan şu sonsuz işaretini görüyor musunuz? Sonsuz akan bir paranın, bereketin, bolluğun sizin hanenizde artık bütünlük kazanması. Belki de bir vefat dolayısıyla ya da bir mirasın bölünüşünden sonra e, hakkınıza düşen paranın ya da emlak, arazinin e, tekrar kiraya verilmesi, tekrar hasat edilmesi ve bununla ilgili sürecin tamamlanması ile ilgili ve siz çalıştığınız yerden emekli olduğunuzla ilgili güzel haberlerin alındığı Mayıs ayının ilk haftasından bahsediliyor. Dostluk, arkadaşlık ilişkileriniz inanılmaz derecede bu aralar çok kuvvetli olarak e, sergileniyor. E, etrafınızda çok e, sıkı fıkı olduğunuz ahbaplarınızın olduğu ve bu ahbaplarınızla birlikte ortaklaşa planlar ve projeler yaptığınız, e, gezilere katıldığınız ve aktiviteler düzenlediğiniz, birlikte yardımlaşma ve dayanışma içerisinde olduğunuz, sizi mutlu kılan durumların e, bu tanıdığınız insanlar vasıtasıyla gelişi sizi e, hoşnut duygulara sürüklüyor. Fakat gelin görün ki buradaki olayın kapsamlı olarak bakıldığı zaman arkadaşlarınız, eşiniz, dostunuz ve akrabalarınız, akrabalarınız değil bu ama bu bir arkadaşınız, dostunuz, ahbabınız, tanıdığınız, güvendiğiniz bir insandan bahsediliyor sevgili Aslan Burcu kadınlarında. Ya burada da bir hayal kırıklığı var. Mayıs ayının ilk haftasında böyle burada bir hayal yıkın, yıkılmaları, burada bir yıkılmalar. Bu eksik olan mutluluğu mu aramak istiyorsunuz? Sanki böyle e, yıllardır görmediğin kardeşin bahsediyorduk da gör işte şimdi karşındayım gibi böyle eksik olan kardeş sevgisi, eksik olan bir anne babaya özlem ve arkadaşlarınızın, dostlarınızın doyuramadığı sevgiye doğru gitmek. Etrafınızdaki mutlulukların yetmediği ve başka mutluluğa doğru yola çıkmak. Şu anki mutlulukları terk etmek ve yeni bir gündeme kulaç atmak. Oraya doğru yolunuzu çizmek. Çünkü burada bir bereket var. Burada bir toplu bir para var. Gündeminizde olan bütün olayların akabinde Mayıs ayının ilk haftasında Aslan Burcu kadınlarının mutlu olduğu insanları terk ederek farklı mutlulukların peşine gitmek. Yani farklı öğretiler, farklı eğlenceler, kafasının dikine ve hayatındaki o e, güzel anılar biriktirme çuvalına e, ne derler ona? Heybesine. Heybesine böyle daha farklı birikimler katmak için şu anki bulunduğunuz noktadan ayrıldığınız bir zamana geçiş yapmışsınız. Ve bu zamanda e, erkek arkadaşınız payına düşen neyse mutluluk, acı, keder, e, yalnız kalmak, onu ona yaşatıyorsunuz. Arkadaşlarınıza da aynı şekilde ya ben sizin yanınızdan bir gideyim bakayım neler oluyor, ne oluyor? Benim hayat merkezim, ana sürecim siz değilsiniz dercesine terk edişiniz var. Erkek arkadaşınıza da hani böyle gider, arkadaşlarınıza da gider yapa yapa farklı bir yöne gidersiniz. Farklı bir yerdesiniz. Farklı bir yerde konumlanmak istiyorsunuz. Çünkü şu toplu para neyse, şu birikiminiz neyse onunla ilgili yine yatırımsal ya da hayatınızda e, bu sürecin devamlılığını sağlamak için başında olmanız gereken yerler var. Buralarla da ilgili artık görüşmeler yapacağınız için bazı noktalarda da gitmek gerekiyor. Siz de o gidişi bu hafta sergiliyormuşsunuz sevgili Aslan Burcu kadınları. Böyle. Bu hafta böyle bir hareketlilik var sizin gündeminizde. Mayıs ayının ikinci haftasında görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni isterim. Çok teşekkür ederim. Şimdi gelelim Aslan Burcu erkeklerine. Bakalım Aslan Burcu erkekleri için kartlar bu hafta neler anlatacak? Neler söyleyecek sevgili Aslan Burcu erkekleri için? Aslan Burcu erkekleri için kartlarımı karıştırdım ve Aslan Burcu erkekleri için şöyle kart dizilimimi istiyorum. Sevgili Aslan Burcu erkeklerinin aşk hayatı, finansınızı değerlendirdiğiniz kariyer çizginiz ve aile, arkadaş, dostlarınızla ilgili durumlar. Başak Burcu biraz sonra. Hemen Aslan'dan sonra Başak gelecek. Bunu bitirdikten sonra Başak Burcu'ndayız. Şimdi, şimdiki zaman. Evet. Gelecek zaman.
Bir saniye. Bir dakika. Kafamı karıştırdınız valla. Şöyle yapalım, dur. Gelecek zaman. Mart ayının ilk haftası. Mayıs ayının ilk haftası. Ne oluyor ya? Martlar, Mayıslar, Nisanlar, gelecekler, geçmişler hepsi karman çorman oldu. Hayatınızdaki aşk, hayatınızdaki kadın, hayatınızdaki duygular, erkek, e, Aslan Burcu erkekleri. Her şey belirli bir sürece bağlanmış ve bu süreç doğrultusunda bütün kartlarınız açık bir şekilde oynuyorsunuz. Hanımefendi de sizin açıklığınız ve netliğiniz karşısında ya tamam diyor, zamana bırakalım, bu ilişkiyi yaşayalım ve bu ilişkiden kopmayalım. Siz de diyorsunuz ki ben hani ee, bir işi yoluna sokmak doğrultusunda yeni bir işe başladım ve bu yeni başladığım iş doğrultusunda iş arkadaşlarınız ya da meslektaşlarınızla birlikte bir e, uzlaşmaya varmışsınız, bir anlaşmaya varmışsınız ve bu anlaşma doğrultusunda harekete geçen bir enerjidesiniz. Kadın arkadaşınıza da beklemesini, e, memnuniyetinizi, e, güzel duygularınızın olduğunu ancak ve ancak e, meslek yaşantınızdaki bir takım karışıklıkları çözmek ya da hedefinize ulaş, ulaşmak hususunda hayatınızda yeni radikal kararlar aldığınızın haberini veriyor kartlar. Şöyle ki sizin e, sevgili Aslan Burcu erkekleri, e, aşk hayatınızdaki bu durağan devre, e, vakit kazanmak, e, ilişkiye cevap vermek ya da ilişkiye sahip çıkmak ya da ilişki için mücadele etmek hususunda e, fevri ve acele davranmamışsınız, beklemişsiniz ama bu hafta Mayıs'ın ilk haftasında evet aşka hazırım ve seni istiyorum, seni hayatımda istiyorum, seni gündemimde istiyorum, senin için her şeyi yapabilirim zihniyetiyle hareket ettiğiniz bir aşk hayatından bahsediliyor sevgili Aslan Burcu erkeklerinde. Özellikle ya da yanlışlıkla bir üçlü kart seçimim oldu. Bu üçlü kart seçimimde diyor ki Aslan Burcu erkekleri tanıdığı bir arkadaşıyla bir işe başlıyor, bir aşka başlıyor, bir söyleyemediği cümleler sanki dile geliyor. Ve bu meslek yaşantınızdaki arkadaş, birlikte iş yaptığınız, sabah selamlaştığınız, görüştüğünüz bir kadın.
Ama bu size meslek yaşantınızdaki zorluklar, biliyor musunuz? Eğer sanki bu kadınla birlikte olmazsanız sizin işleriniz olmayacak. Ya bazen şey var, hani birilerine istemeyerek de olsa üzüntü yüklüyorsun kazanmak için. Bazıları sizin kalbinizi kırıyor ama onlar da kazanmak istedikleri için hani mobbing falan yapıyorlar. Öyle bir durum var. Aile ve akrabalarınız sizin istekleriniz ve hedeflerinizi biliyorlar, sizi destekliyorlar. Bunda hiçbir sıkıntı yok şimdiki zamanlarda. Ve bununla ilgili olan süreçte sizin yetemediğiniz konularda ya da sizin onlara e, teşekkür babında göndereceğiniz hediyelerden, e, mal varlıklarının paylaşımıyla ilgili olan kısımlardan, akraba ziyaretlerinin arttığı bir süreçten ve e, para transferlerinin, para alışverişlerinin, e, borçlu alacak bir akrabanız varsa bunların ödenmesi ya da bunların temini için e, bankalarla harekete geçtiğiniz bir süreç. E, kardeşiniz ya da e, büyüğünüzle ilgili olan maddi bir desteğin sağlanması ya da temin edilmesi için haberleştiğiniz bir süreç Mayıs ayının ilk haftasında başlıyor. Bu paranın e, harekete geçişi ve birbirinizle para transferlerinin olduğu bir Mayıs ayının ilk haftası sizi bekliyor akraba genelinde. Başarı var. Meslek yaşantınızda bu hafta başarıyı elde ediyorsunuz. İstediğiniz neyse, bu istediğiniz amacınız neyse bu amacınıza ulaşıyorsunuz. Fakat bazı konularda uyanık olmanız gerekiyor, gerekiyormuş. Bu ortadaki üç kartı neden elime se- seçtiysem şu an hepsi bunaldı. Şey, birbirine girdi. Aslan Burcu erkeklerinin bu hafta bir akrabanıza siz yardım edin. Böyle işten ayrılmış, meslek yaşantısının bitmiş, mağdur olan, sıkıntıda olan ama akrabanız bakın. Tanıdığınız ya da işte birisinin tavsiyesiyle yardıma muhtaç değil. Bu sizin bireysel akrabanız. Bu akrabanıza yardım edin.
Uzun lafın kısası. Evet, bu kadar. Ben böyle şu üç kartı seçmeseydim keşke, yapışmasaydı elime. Ya burada çok e, şeytan kartı çıktı ve bu önemli bir durum. Neden önemli bir durum biliyor musunuz? Daisy sus. Sus kızım. Tamam, gel buraya otur. Tamam. Tamam. Bu neden bir önemli durum biliyor musunuz? Kendi işiniz olacak diye iş potansiyeli olan akrabalarınızla, aynı dili konuştuğunuz akraba çevrenizle işten çıkmış bir akrabanızı gözden kaçırmanız ya da görmemeniz hususunda kartlar mesaj olarak belki de bunu iletmemi istedi size. Biraz daha o düşünceli tavrınızı, o şu an zor durumda olan bir akrabanıza kendiniz de nasıl birbirinizle ticaret hayatınızı birlikte görüyorsunuz, onu da görmeniz gerekliymiş. Onun haberini alıyorsunuz, biliyorsunuz. Böyle bu kadar. Mayıs ayının ikinci haftasında görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Biraz sonra Başak Burcu'yla devam edeceğim. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız da çok memnun olurum. İyi haftalar.